Alıyor. Bak bak, hayaleti bulduk, hayaleti bulduk.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün izleyici oyunlarımızı yapıyoruz. İzleyici oyunlarımızın tek farkı ise Facebook'tan paylaşıyor olmamız. Facebook'tan oda ve sunucu bilgilerini paylaşıyorum. İzleyicilerimiz ise şu anda odaya giriş yapıyor. Şu an mobilden paylaştım. Eğer hala Facebook'ta Wolfteam sayfamızı beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. BLoodRappeR yazdığınızda da direkt çıkıyor. Şu an izleyicilerimiz odaya giriş yapıyor arkadaşlar. Yaklaşık birkaç <laughs> saniye önce Facebook'tan paylaştım. Adamın dipleri geldi odaya. Bugün ex işgalde Kurt Şehri oynayacağız. Onu da söyleyeyim size şimdiden. Abi çok heyecanlı ve çok eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Oda yavaş yavaş doluyor. Bulut abi diyenler var. Adamın dipleri var. Abi Kurt Şehri, hani bu tür haritalar çok az oynanıyor. Ben de bunları daha çok işte göz önünde tutmak istiyorum. Hani bunlar çok eğlenceli geçiyor. Ex işgal özellikle. Hani siz de zaten yorumlarda demiştiniz işgal oyna, ex işgal oyna, kurt işgal. Bunlarla ilgili de sürekli seri seri videolar gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir yazayım sizlere. Bu arada şurayı da tam şöyle yaparsam daha uygun olacak diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi oyunu başlattım. Kurt Şehri oynayacağız. Abi ben de Kurt Şehri'ni en son ne zaman oynadım hiç hatırlamıyorum ya. Hani bayağı olmuş diyebilirim. Hani ilk zamanlar Wolf Team'in ilk zamanları veya gerek başka bir serverda bu çok tercih edilen bir şeydi. Hani eski oyuncular. Abi videomu diyor, hemen bilgilendireyim. İzleyici oyunları 5'ti galiba. 5 veya 6, 6 da olabilir. Tam olarak 5 veya 6 abi. Onlardan biriydi tam olarak. Hatırlamaya çalışıyorum ama şey yapamadım. Hatırlayamadım. Bundan önceki videolarımızda abi aha oğlum dur boş ver. Önceki videoları boş ver. Bunu izleyin şimdi. Hem kurt var hem insan var abi. Neyi seçsem diye düşünüyorum şu an. İlk olarak böyle başlayalım. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Adamın dipleri ya abi şu an. Şöyle bir içeriye doğru saldım diyebilirim. Abi bunu eskiden ne oynardık ya. Hatırladım şimdi iyice detaylı. Birazdan kurda da geçeceğim. Çok eğlenceli geçecek bu oyun ya. Abi bunu seri seri işgal olarak paylaşacağım arkadaşlar. Ex işgali. Ben oyuna ilk başladığımda buralarda oynuyordum diyebilirim. Hani S2 yıkım oynuyorduk biz. O zamanlar genellikle buralarda falan oynuyordum. Şu yukarıya bir çıkayım, buradan bakış var mıydı? Evet buradan iniş vardı bak. Bu arada buraya hep hayalet kurt pusuyordu ben oynarken. Abi çıldırıyordum ben ona ya. Hani geliyordum karargahı ele geçirmeye çalışıyordum. Hayalet kurt geliyordu, vuruyordu beni. Çıldırıyordum. <laughs> Devamlı devamlı oynuyordum sonra böyle. Abi zayıt alayım. Aa burada tırtıl geldi lan. Tırtılı uçurdular ya, mesafe de yalnız bayağı var diyebilirim. Yeşil oda olduğu için şöyle bir zayıt alalım diğerine. Aha hayalet kurt geldi. Hayalet hayalet hayalet. Oha basayı bastık lan.
Şu an basayı bastık bildiğin. Yedili oldu. Lan. Arkada mermi bitti, mermi bitti. Bıçakla kovalıyor böyle. Oh be, bıçak yemedim en azından. Şimdi kurt alacağım, kurtla oynayacağım. Arkadaşlar hangi kurtla girsem diye düşünüyorum. Abi deli kurt. Deliyiz biz. Arada böyle kurtla da dalacağım. Ya çok güzel oldu ya. İzleyici oyunlarımdan sonra hep böyle farklı modlarda yapacağım. Öyle düşünüyorum. Harika olacak gibi gözüküyor ya. Lan bizim Yavuz Reis bırakmadı bana. Bak tokatlıyorum burada fena ha. Enerjiyle şey basacağım birazdan. Geldiklerinde bu tarafa. Abi direkt böyle tokatlarsam yalnız KS yedim ya. Bari şöyle vurayım da. Bakalım bu tarafta mutlaka. Lan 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 lan. Ah be. Vuramadım orada. Neyse şimdi buz kurt alacağım. Buz kurtu dalalım bir de. Yalnız karargahlar gidiyor şu anda. Lan lan lan. Abi bunun SP'si de çok az olduğu için onda da bir şey yapamadık. Biz en iyisi silahla dalalım çünkü oyun gidecek. Bizim deli kurt bastırıyor bayağı. Onu aldınız mı? Karargah al abi, karargah alın, karargah. Bizim takım yankiler bak tam. Arka taraf yetişir büyük ihtimalle karargah. İyi, C'yi aldık. Bak C gidiyor yine. C gidiyor. Tırtıl alıyordu ha. Abi abi. Aa gitti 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 gitti. Yok lan biz maviyiz. Abi kırmızıymışız. Kırmızı almış. Oğlum beynim yandı lan. Kaybettik şu anda. <laughs> Büyük ihtimal buraya hayalet pustu. Hayaleti de göremediğimiz için aldılar. Tamam ben şey yapıyorum. C'ye yatacağım şimdi. C tarafında durup alayını vurmaya çalışacağım. Yoksa bu oyunu da kaybedeceğiz abi ya. Dur bir bakalım. Şimdi. Abi ben bu C'ye bir oturayım. Arkayı falan kollarlar diye tahmin ediyorum. Aslında ben son 50 saniye buraya gelmem daha mantıklı olabilir. Birazcık kill kasmak istiyorum. Yalnız güçlü kurt varmış. Direkt serpitti beni diğer tarafa. Buradan bir Adrian ablamız çıktı. Bir tane de Pedro. Burada mı doğuyorlardı tam olarak hatırlamıyorum. Birazcık kill kasacağım ya. Şimdi kurtla oynamayayım en iyisi. Son 50 saniye tekrar etkin olmaya çalışacağım. Kaçamazsın güçlü kurt. Burada ultinin reisi var. Abi 72 canım kaldı. Panelden kafa yedim galiba. PK ile vuralım biraz da. Şuradaki reis nereye kaçtı? Onu da arkasından <laughs> böyle bir öpelim.
Oho. Ya aslında biz alırız her türlü de. Murat'a buradan selamlar gönderiyoruz. Kral Aşk'a. Ekranda herkesin ismi çıkıyor. Adamın dipleri. Abi biz mavi takımız. Şunu ben bir kararlaştırayım da tam olarak. Sonra diğer oyunları vermeyelim. Lan Yankiler. Ben base'e dolandım geri. Ulan Kurtu oynarken burayı ben ne oynardım be. Bombası var. Hop patlasın bombası. Sonra gidelim. Lan bir daha geldi. Oo adamsın lan. Hayatımı kurtardı. Zaten çok az canım vardı. Büyük ihtimalle de orada ölecektim. Bak kurtla dalıyorlar. Son bir dakika. Yalnız bütün karargahlar gidiyor. Bizim takım ne yapıyor lan? Bu ne biçim? Ne oluyor? Aa, hepsini kaybettik. Abi yok artık ya. Şöyle bir artık takımı şey yapalım ya. Şuradan aşağı iniliyor sandım bir an. Beynim yandı. Lan ilk elden oyun gidecek ya. Harbi diyorum bak 2-0 oldu. Bari 2-0 vermeyelim şu oyunu. Yalnız şu an leş atıyorum ya. <laughs> Abi çok kötü gidiyor. Acaba B'ye basıp kurda dönüşebiliyor muyuz? Veya kurttayken B'ye basıp şey yapabiliyor muyuz? <laughs> Onu da düşündüm şu an. Bakın buradan gelen giden var mı lan? Aa buradan atlıyormuş, çok güzel. Ben buraya pussam. Oha yalnız iki eldir bak hiçbir şey yapamıyorum abi ya. Bak yine gidecek oyun. Ben en iyisi şuraya pusayım. Durum koruyalım abi, durum koruyalım. Up. O uçtu. Tabi bomba bana geldi şu anda. Ön taraftan gelen mutlaka vardır. Evet burada karargahı <laughs> alıyormuş. Evet abi şimdi karargahları biz alacağız. Buradan da atlayanlar olacak mutlaka. Şurayı ben bir tutayım. Atladı bile. Büyük ihtimal bir tane de atlar. Yalnız C gitmiş. Diğer karargahlar gitmiş. Hepsi gitmiş. Oğlum burayı nerede aldılar ya? Burada adam göremiyorum. Evet burada. Hatta mavi bizdeymiş zaten. Ara sıra beynim yanıyor ya. Evet C C C C C C C. Şunu da alayım da kazanalım. Yok artık 60 canı kaldı. Burada Yankileri gördüm. C var abi, ben gideceğim o C'yi alacağım. Harbi diyorum alacağım bak. C nerede? Aşağıda, buranın altında. Hayalet var. Hayalet var, hayaleti duydum. Hadi al şurayı al.
Aldık mı? Abi yok, yukarıya A gitmiş bu sefer de. A nerede? A nerede? A nerede lan? Bak bana red attı. Bana red attı. Haritadan şu an her şeyi kontrol ediyorum. Abi direkt bastım ben böyle ya. Aldık mı? Alalım artık. Alalım artık. Tamam, bu el bizde. Ben bu oyunu uzatacağım abi. Bu oyun bizde. Vermem. Vermeyeceğim. <laughs> Gittiği yere kadar artık. Tamam, şu an için süreyi tamamladık. Abi kazandık yazsın. Tamam şimdi bastır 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 bastır. Oho, adam taktik yaptı ama. Red attı derken bizimkiler zaten onları hiç affetmiyor bile yani. 2-1 oldu. 2-2 olsun, ardından alacağız bu oyunu. Bayağı bir kararlıyım şu an. <laughs> Hadi çevireceğiz diyorlar. Abi bastır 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 bastır. Böyle flex yapıyormuş gibi hissettim kendimi şu anda. Adamın ipleri yazıyor şu anda. Abi izleyici oyunlarını söylediğim gibi arkadaşlar, Facebook sayfamızı beğenmediyseniz orayı beğenip takip edebilirsiniz eğer katılmak istiyorsanız. Tarıyor kapıyı birazcık. Bıçak da geliyor. Herhalde kafa yediğimi sandı. Yalnız kafadan, duvardan kafa atıldığında genelde arkadaşlar yani öyle çok düşündüğünüz gibi çok yüksek miktarda canlar gitmiyor. Yani örneğin duvardan kafa attın ya, adamın 100 canı falan kalıyor veya 120 canı, değişiyor. Silaha göre değişir aslında. 164 falan da kalıyor. Az önce 164 kalmıştı. Yani duvardan kafa attığını düşündü o büyük ihtimal. O yüzden bıçakla üzerime geldi. Ama yine aynı can kalıyor. Bir canım var. O da al senin olsun. Abi burada adamlar bayağı dolu. Şuraya bir red atayım da ben. Şimdi şuradan sağ yapıp. Çok karanlık. Hayalet, hayalet. Ah be, 19 canı var. Birkaç mermi daha atsaydım güzel olacaktı. Buzkurt güçlendirmemiz vardı bu arada bizim. Bunu da unutmayalım. Birazcık Buzkurt'la gidelim. Hop. Bombası vardır onun şimdi. Şöyle bir kurtla biz oynayalım birazcık. Şimdi buradan gelecek ultimate'le. Ben de ona bir anda saldırmaya başlayacağım ama arkamdan gelip her an birisi sürpriz yapacak diye de korkuyorum diyebilirim. Evet abi, direkt bomba atıyor bak. Lan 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 lan. Aldım lan. Enerji bayağı işe yarıyor ya. Oğlum ben nerelere çıktım? Aa, burada karargah alıyorum. Karargah geldi şu an. Çok güzel, çok güzel, çok güzel buldu abi. Yalnız alt kısımda adamlar bir yere alıyor.
Bak bak, hayaleti bulduk, hayaleti bulduk. Harika ya. Şu aralıkta alayım ki beni yukarıdan vurmasınlar. Ama büyük ihtimal ayağımdan yiyeceğim şimdi. Biz maviyiz abi, alalım şurayı. Tamam, çok güzel. Şimdi A'ya gidelim. İyi lan, ikisini birden aldım yine. Abi ben direkt silaha dönüyorum şimdi çünkü o 2-2 olması lazım. Lan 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 lan. Vermeyin lan. C nerede? D gidiyor. Abi D'yi alın. D'yi alın. D'yi alın. D'yi alın. D'yi alın. 17 saniye var. 17 saniye var. Abi karargahı almamız lazım. Bak oyun gidecek yine. Bitmesin, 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 bitmesin. Acilen C'ye düşmem lazım. Evet, bunların basit bu taraftı galiba. Evet, 2-2 oldu. Harika. Şu an birisi var burada ama nerede olduğunu göremedim. Evet, çok güzel oldu şu an 2-2. Son rahat. Bayağı heyecanlıyım diyebilirim. Hadi hadi hadi, alacağız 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 alacağız. Bayağı şey yaptım ya. Heyecan yaptım. Lan o tarafta bayağı adam varmış ya. Murat'a da buradan selam söyledik galiba ya. Bilmiyorum ama söyledik herhalde. Biz maviyiz. Aynen, unutuyorum ara sıra bunu sürekli. Buradan gelecek şimdi. Bombası var. 20 mermimiz var, daha devam edebiliriz. Bak bıçak da vuruyor. 15 canım kaldı bir yandan. Abi bıçağın gücü bu kadar yüksek mi ya? Hani bilmiyorum, o kadar harbiden vuruyor mu lan? Zeki Kurt muydu o? Yok demiş. Abi bombasına patladık ya. Of. <laughs> Dur birazdan buz kurda geçiş yapacağım yine. Öyle arkadan vururuz. Şöyle bir şunun etrafında zigzag yapalım. Şöyle bir dönelim dönelim dönelim. Tamam. A noktasına ilerleyeceğim şimdi. Angelo. Angelo. Bak hayalet geldi. Buradan da Ivanov geldi. Buradan bir de Adriana geldi. Of. Daha 1,5 dakika var. Birazcık kurtla gidebiliriz aslında. Kurtla gidelim. Tomita ne yaptın ya Tomita? Şunlara bir takla atacağım şimdi. Lan bak ya, hiçbir şey yapamadım orada. Kendimi saklamam lazım. Aslında unicorn set lazım. Daha iyi olabilmek için. Lan lan Pedro sete bak. Hayır. Abi adamın önüne atladım ya. Ay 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 ay. Kurtla şu an çok kötüyüm. Bizim bu karargah gitti mi? Yok, gitmedi. Abi enerji bitti, adam bulamadım takla atacak.
Valla ondan bıçak yersem ki diyecektim, ne yaptı orada, fiş mi çekti, bir şey yaptı ya. The Vossi ne yaptın oğlum? The Vossi. 3 kişi birden aldı orada ya. Şimdi birazcık mavi devam edelim. Bizim karargahlar gitmesin yalnız, C'ye gidiyor. Abi C'ye gidiyor. Bana neden bomba atıyorsunuz? Bizim takımdaki adamlar bomba atıyor. Abi yeter. Adam bak, bu yüzden ölüyorum. Çok sinir oldum şu an. Lan kaybetmeyelim, 2-2 yaptık o kadar. Nerelerden geldik? Ah, GG olduk diyebilirim şu an ya. Fena halde. Aha, dur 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 dur. Her şey değişti. C noktası nerede? C noktası nerede? Abi aldık lan. Helal team be. Harbiden gitti ha. İç savaş çıktı bak orada. <laughs> Aldık lan Bloodabi 40, bak yine 49 dakika kaldı. 50 kill alamadım. Evet arkadaşlar, ex işgali bitirdik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu şekilde gelmeye devam edecek. İzleyici oyunlarını Facebook sayfasından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.